İnsanların birbirleriyle sarılmasının nedenlerine ve kökenine bakacak olursak, aslında bu insan davranışı birçok farklı kültürde ve tarih boyunca var olmuştur. Sarılmanın kökeni, birçok kişiye göre insanların birbirlerine yaklaşarak kendilerini bir arada hissetme ihtiyacından kaynaklanmaktadır. İnsanlar bir arada bulunarak hayatta kalmayı başarmışlardır. Buna, yalnız doğada hayatta kalamama ile mücadele atalarımızın sosyal bağlarda güçlenerek hayatta kalmayı başarmaları da dahildir. Sarılmanın bir diğer sebebi ise, vücudumuzdaki kimyasal reaksiyonlar ile ilgilidir. Sarılma sırasında beyinde oksitosin hormonu salgılanır. Bu hormon mutluluk ve rahatlama hissini tetikler ve insandan insana bulaşır. Bu da neden birçok insan huzur, güven ve sevgi hissetmek için birbirlerine sarıldığına sebep olur. Sarılmanın birçok faydası vardır. En bilinen faydaları arasında stres ve anksiyete düzeylerini düşürmesi yer alır. Ayrıca ruh halini yükseltir ve depresyonla mücadelede yardımcı olur. Sarılma ayrıca kalp sağlığı için de faydalıdır. Çünkü vücutta kan basıncını düşürür ve böylece kalp krizi ve felç riskini azaltır. Sarılmanın başka bir faydası, bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Araştırmalar, sık sık sarıldıkları gözlenen insanların daha güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olduğunu göstermektedir. Bunun nedeni, sarılmanın vücudun fiziksel ve zihinsel sağlığı artırarak vücudun bağışıklık gücünü artırmasıdır. Sonuç olarak, insanların birbirleriyle sarılması inanılmaz bir hissettiriyor ve birçok faydası var. Sarılma, insanların birbirlerine olan sevgi, güven ve bağlılıklarını güçlendirmede önemli bir rol oynar. Hayatınızda sevdiklerinizle bolca sarılın ve mutluluğu hissedin. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi daha fazla videoyu izlemek için kanala göz atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.